Merhaba arkadaşlar, ben Alen Turkel, beni biliyorsunuz. Yiğit, yanımda arkadaşım olan Yiğit var. Onunla beraber Roblox oynayacağız. Hadi gel Yiğit.
Olur kardeşim. Evet. Ee, evet arkadaşlar. E, Alen'le beraber bugün oyun oynayacağız. Ne oynayacağımızı ikimiz de bilmiyoruz.
Survive and kill the killers in area.
elli birinci bölgede hayatta kal oynayalım mı?
Zaten onu söylüyorum ben.
He. Tamam.
İngilizcesi. Hadi gel. Evet arkadaşlar. Bir dakika, kamera açılabiliyor mu? Yok. Açılmıyor. Tamam arkadaşlar.
Evet.
Play.
Oyna diyelim.
Play. Klasik moda gir.
Olur.
Normale giriyoruz. Hard olmasın.
Evet.
Hard kötü.
Çünkü hard birazcık bize zor geliyor olabilir.
Neredesin? Hah, geldim. Şurada uzaylı olalım mı? Olur. Evet arkadaşlar, oyuna girdik, girdik ve bu yanımdaki Yiğit, benim karakterim böyle.
Evet, Real on beş.
Hadi gel gidelim.
Hadi. Ha. Zilimi kapat, bekle. Aa, altı.
Biri var, biri var.
Aa.
Allah'ım ya. Ben silah alıyorum, onlar öldü. Bu ne oğlum ya? Ya bu oyunu oynamasak mı?
Gelsin gelsin gelsin.
Çabuk, ha ben kaçtım.
Ha. Allah'ım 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 yarabbim. Aa.
Aa, bu da var. Aa! Bu var, bu var.
Ya. Videonun başlangıcında böyle olması. Aa.
O, o ne, kaç? Kapat kapıyı. Lan geliyor, kapının arasından geçti. Bu da uzaylı var burada.
Bekle geliyor.
Silah bulmam lazım.
Lan abi kapının arkasındasın ama. Sen silendir beni nasıl geçti?
Geçtim işte.
Oha! İçinden geçiyordu.
Ne yapacağım ben? Ne yapacağım ben? Lan. Oğlum.
Geliyor, geliyor.
Neredesin?
Kara gümrük yanıyor.
Slenderman burada.
Zaten iki saattir beni kovalıyor.
Allah! Kapat.
Sen onun peşine taksana.
Hayır.
Aa, aa, özür dilerim abi.
Bak pe...
Kaç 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 kaç. Kapı açıl. Açılmıyor.
Silahım da yok. Lan! Kapat kapat kapat.
Oy. Korktum ha.
Gel onu yakala, onu yakala, onu yakala.
Lan Pennywise çıkarsa çok kötü olur. Şu kapıyı kapatacağım.
Sen gelirsin Pennywise.
Şu kapıları da kapatacağım.
Aa, Pennywise burada.
Nerede?
Pennywise de burada Slenderman'da.
Aa bir dakika.
Kapattım. Zaz. Lan abi özür dilerim abi abi. Sen ne biçim?
Koşuyorum koşuyorum koş koş koş.
Ah! Git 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 git. Hapsettim seni. Aa. Ee, evet Allah rahmetimize kavuştuk.
Silah bulmam lazım. Ya.
Silah bulursan beni kurtarır mısın? Lütfen. İki saattir aynı şeyi tekrarlıyorum. Aa, silah biliyorum. Ah! Bu kim? Bu kim? Bu kim ya?
Çok kötü bağırdığını söyleyeceğim.
Nereden buluyor ya?
Çok kötü bağırıyor. Açıl kapı.
Nereden nereye vuruyorsun abi ya?
Oh.
Silah bul da gel beni kurtar.
Sen neredesin?
Başlayalım.
Oha, bir şey diyeceğim.
Git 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 git.
Oha, par silah buldum. Şimdi artık aşağı inmiyorum. Benim yüz seksen beş kilim varmış.
Kurtuldum ya.
Şimdi o Şimdi onlar çıksın önüme.
Pennywise git Allah'ını seviyorsan git ya.
Çok kötü yapacağım onları. Değil mi? Pennywise gel.
Pennywise şeyde biz bizim olduğumuz yerde. Başlangıçta diyelim. Bak ikisi de dalıyor.
Nasıl? Pennywise yok. Ödümü patlattık. Jason var.
Öldür öldür. Ha öldür öldür öldür. Öldür.
Jason.
Öldür. Hepsi burada. Uzaylı bile burada, burada ya.
Gel Jason gel.
Sen beni kurtarmaya gelsene, madem silah, silah almışsın. O bak uzaylıya bak uzaylıya. Sen şu uzaylıya bak. Git lan. Biz uzaylı. Git. Atom fırlatıyor. Öldürdü ya.
Ben az daha silah bulayım. Geleyim seni kurtarayım da burası neresi ilk defa görüyorum.
Sonra gel beni kurtar. Ah!
Burayı hiç görmedim.
Öldür öldür abi. Tamam. Amacıma ulaştım. Bir ve bir atıyor hatta ya.
Oo, silah buldum. En sevdiğim. Of, silaha bakın. Git.
Kapattım kapattım kapattım. Bu kim?
İyi.
Efendim.
Yok. Tamam.
Lütfen başlangıca gelip beni kurtar ya.
Chucky. Of, headshot çaktım Chucky'ye.
Ne, ne yapıyorsun?
Chucky. Hepsini Chucky'ye.
<laughs> Allah Allah, önce sana dalsın.
Ben mi? Bana mı?
Yok yok, adamı değil. O tek diyor zaten.
Ya.
Kaç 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 kaç. Kapı.
Burada bir şey var.
Aa.
Lan!
Kurtuldum ya. Bekledim gittim işte bu. Burada bir şey çıkarsa ben nane yedim.
Ölsene oğlum. Lan ölsene. Ha bu bir şey yapmıyor.
Kapıyı açtım. Anlıyorum.
Bu ne lan? Aha Pennywise.
Bu kim ya?
Pennywise.
Lan Chucky.
Pennywise çıktı.
Chucky geliyor. Kaç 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 kaç.
Pennywise, Pennywise. Al sana Pennywise. Aa!
Nereden nereden vuruyor?
Ya arkamdan.
Kapı kaç.
Ben buradan geçerim abi. Geçtim ben. Ben öyle ya.
Kaç. Ağlama diyorum ya. Hadi lan. Ama ben nereden gideceğim? Anahtar falan diyor.
Koş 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 koş. Lan bu neden bu kadar hızlı?
Alen lütfen beni kurtarmaya gel. Kapının izin ver.
Sen neredesin?
Koş koş koş.
Lan bu da var. Bu tek şansım.
Bu kim lan?
Oh, kurtuldum.
Ben de geliyorum.
Kurtuldum. Çığlık var. Sonic var. Bir de slime var.
Aa! Bu kim? Bu kim? Bu kim?
Ya şimdi öleceğim ya.
Kör etti ya.
Ya.
Geldi aynı anda gidiyor. Bekliyorum biraz.
Gel.
Tamam.
Sen de benden neden ayrılıyorsun? Bot. Kadın bir şey yapmıyor.
Tamam, bu bizden. Okey.
Gel şu taraftan gidelim.
Gel şuradan silah vardı. Bir tane silah vardı. Ne yaptın?
Oğlum bro.
Kapıyı kapattım.
Ödüm patladı.
Abi burada bir şey geliyor.
Hayır. Nereye gittin oğlum? Aa burada bir yer varmış. Gel buraya gel.
Bekle, çıkamıyorum. Ha, çıktım.
Gel.
Ha.
Gel buraya. <laughs> Kapa kapı.
Gel, gel. Burada bizden biri var.
Sen nasıl koşuyorsun?
Ee, koşma tuşuna var basıyorum.
Ha doğru. Sonic çıkabilir ha.
Burada.
Sakın şu kapıyı açma. Sakın şu kapıyı açma. Açsın mı? Yok gel. Tamam tamam gel. Testere aynen.
Açtı birisi açtı. Sonra yine olduğu yere.
Çıktı değil mi?
Aa! Lan hep slime kovalıyor. Herkes beni kovalıyor. Kaç, kaç, kaç oradan kaç. Kaç oradan kaç.
Ya Freddy kovalıyor beni, yardım et.
Freddy kovalıyor. Nasıl yardım edeyim? Silah mı var? Ben de öleceğim zaten.
Silah aldım lan. Silah aldım. Silah aldım. Gelin lan buraya. Neredesin?
Bilmiyorum. Aa burada bir şey var. Ne? Ne lan?
Gel Sonic.
Burada, oha!
Çabuk da burada.
İstediğimiz silah alabiliyoruz.
Nereden biliyorsun?
Bak.
Oh hadi lan, neredesin?
Tekrar Buradayım.
Bir dakika, seni bulmaya geliyorum. Aa, nasıl?
E gelmiyor.
Level olabilir mi o? Level. Bir dakika, ben, ben bir bakayım.
Yo vermedi.
He, bunlar sahip olduğum silahları gösteriyor.
Hmm. Sen o silah gel beraber var. Senin silahın var. Neredesin?
Gel buraya.
Gel gel.
Şura nereye gel. Buradan. Gel buradan.
Ben biliyorum.
Uf, benim karizmaya bak. Hank G. Wembleton. Şimdi
Aa şöyle öldür öldür öldür. Tamam.
gel. Burada da
Önümüze gelen ateş ederiz. Aa.
oh, kamerayı kapatalım.
Ben böyle ben böyle olmayacağım. Güzel.
Bu çok daha iyi. Gel tuvaletlere bakalım. Belki bir şey buluruz, silah falan.
Bekle.
Bazı kişiler çünkü.
Aa Sonic. Sonic. Git Sonic. Sonic git. Heh. Ben Sonic'i öldürdüm bu arada.
O burada bir yer buldum. Gel burada bir yer buldum. Gel gel gel.
Bekle.
Gel yavrum.
Tamam geldim.
Az önce geldiğimiz yere gel.
Neredesin?
Ha, arkandayım. Gel. Ben burada bir yer buldum. Ben burada bir yer buldum, gel.
Biri gelmesin kapıyı kapatayım mı?
Gel buraya. Buraya. Burada bir yer var.
Oha nereye lan?
Burası. Dikkatli ol. Çok dikkatli ol. Burada ölmüyor bu.
Aa burada biri var. Geliyor geliyor geldi.
Vurdum. Vurdum.
Öldürmüş öldürmüş çok iyiyiz. Silah. Oha. Aa not buldum tamam. on birinci not buradaymış.
Burada kimyasal işlemler var. Bu ne oğlum?
Silah falan bir şey bulursan söyle bakalım. Aa burada da bir yer.
Nereden? Sağ mı sol mu?
Bilmem.
Bence sağ.
Stefani mi? Oha silah buldum.
Nerede?
Bak.
Oo, çok çok iyi bir silah.
Shotgun.
Nerede buldun?
Ya bak burada burada buranın içinde Stefan var. Stefan'ın içinde orada değil mi?
Ha, okey.
Aha. Birileri varmış burada. Gel. Tek atıyor.
Zaten bütün silahları tek, tek atıyor.
What the hell?
Gel şu tarafa gidelim. Belki silah var.
Elevator diyor. Asansör falan.
Arkana gel, arkana.
The vent var gel.
Boş ver. Dayı ilk bir şu tarafa gidelim. Sonra ben Vent'e de gideriz sonra. Ben bir sesler duydum ama. Silahımı hazır. Bir dakika, orada silah. Bura bildiğimiz yer.
Gel gel.
Bura bildiğimiz yer. Tamam.
Gel şeye gir.
Şu kapıyı kapatayım. Lan ne?
Ya ben bunu biraz önce gördüm ya. Hadi gel.
Geldim.
Gel vente gireceğiz. Vente düşünsene şey çıkıyormuş, uzay silahı var ya.
Dikkatli ol.
Ha.
Bu ne lan? Ne hal? Oo. Burada robot çıkabilir. Hayır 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 hayır.
Kağıt var.
Hayır. Bu çıkabilir. Bu çıkabilir. Çok dikkat et.
O sırada biz
Adım attığın yere çok dikkat et. Bu çok, çok hızlı. Aha. Burada işte çıkıyor bu. Adım attığın yere çok fena dikkat etmen lazım. Şurada belki silah vardır. Dur. Gel.
öldü. Ölüyor, ölüyor. Ha! Aşağı düştüm. Aa!
Hayır hayır hayır.
Evet.
Telefon. Şey şey ee,
O kısmı kesersin artık.
duyulmadı. Bura neresi böyle?
Ben asansördeki en kolay silahı
Oo, giydiğim şeylere bak. Seni kurtaramadım, özür dilerim ama giydiğim şeylere bak, çok havalı değil mi? Ulan ne var? Burada düşünce cam... Aa, yalnız. Yine mi sen lan? Yeter. Yeter ya. Arkadaşımı öldürdü. Bir de beni öldürecek. Enayi. Yukarıda bir gölge geçti. Ha gitti, vurdum. Bak. Lazım.
Ha, tamam aldım silah. Şey, Emin on dört son bir şey aldım
Burası nere böyle?
ben. Bekle.
Ben şuradan gidiyorum.
Ben de, ben de o elindeki silahı alacağım.
Bu sen öldün. Hayır hayır.
Lan beni ne öldürdü beni?
Ah!
Ne oldu?
Ölmemem lazım.
Aa! Git slime'lara bak, slime'lara. Kaç kaç. Aa!
Bir şey diyeceğim, ben burada bir yer buldum.
Hmm.
Buraya hiç gelmedim. Silaha bak. Silaha bak. Mükemmel be.
Tamam aç kapıyı, aç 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 aç.
Sniper mükemmel.
Oha ben neredeyim o zaman? Lan bu ne, robot kovalıyor beni. Ne alıyorsun lan?
Vur onu hemen vur. Çok fena o.
Silahım yok.
Fena ya.
Ben miyim?
Burada neden ateş yanıyor? Ben mi yanlış görüyorum?
Ben bu silaha ihtiyacım var. İyi.
Yukarı kadar çıkıyor.
E, burası niye oldu? Ne oluyor? Bu kapılar ha.
Bu ne? Bu ne?
Ha.
Köpek gibi bir şey vardı ve beni buldun, silaha bak. Yuh. Yuh artık. Allah bismillah. Slenderman mi var?
Ha, burası klasik bir yer. Biliriz burayı falan.
Ama buraya geldim. Bu ne? Sen beni öldürmüştün. Ben de... Bu ne? Bu ne? Doge'nin evi.
O evcil evcil Sonic ya.
Doge'nin evil hali. Ben karttaki şifreyi bilmiyorum. Nedir? altı yüz altmış altıdır. Tövbe. üç. Ben biliyorum şifreyi. Geçen bizim oynadığımızdaki şifre neydi?
Hatırlamıyorum.
bir sekiz üç sekiz.
Şey bir şey. bir sekiz üç sekiz.
Tövbe. Bu ne?
Tamam.
Seni yeni aldığım silahla öldürdüm.
Hadi kardeşim benim git. Oha! Aa!
Oh, oh, ne patlattın ya?
Bu kim?
O, o ne?
Bilmiyorum, ağaç adam gibi bir şey ya.
Bir şey vardı orada.
Adam lütfen beni kurtarmaya gelir misin?
Hayır gelemem. Bu benim teke tek maceram. Ve videodayız.
Gel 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 gel. Ee, lütfen içinde bir şey çıkmasın.
Allah Allah. Bir şey var mı? Ama burada bir şey var. Evet, keşke gitmeseydim.
Korkuyorum. Ha tamam bir şey yok, tamam.
Hayır, keşke gitmeseydim. O buraya giderse ölürüm. Öyle mi patlat? Buraya zaten gel.
Bizdenmiş ödüm.
İyi, videoyu bitirelim mi?
Sen bilirsin.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bu video bu kadardı.
Evet arkadaşlar.
Ge- yeni video gelebilir. Hepinize görüşürüz.